Önce kutular burada arkadaşlar. Şimdi nasıl yapılacağını size göstereceğim. Gereken bir adet şöyle bir karton, bir de böyle şeyler. iPhone 11 Pro kağıtları. Şimdi önce kağıdımızı kesmeye başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi şu hale alacağım. Evet, arka tarafını keseceğiz şöyle. İşte kestik arkadaşlar, bu hale geldi. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu yapıştırma zamanı geldi. Şimdi bunu ölçümünden alacağız bunun. Şimdi bunu yapıştıracağız arkadaşlar. Bunun üstüne şöyle bir göstereyim. Ölçümüne göre yaptık.
Şimdi bunu böyle yapıştıracağız arkadaşlar. Şöyle şunun üstüne. Tam yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi bunun biraz kurumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra da arka tarafını yapıştıracağız arkadaşlar. Tamam, şimdi bekledik. Şimdi de arka tarafını yapıştıracağız. Şimdi yine bunu yapıştırıcıdan sürüyorum şöyle yapıştırıcıya. Tamam, sürdük. Şimdi sıra arka tarafını yapıştırmaya geldi. Tamam, yapıştırdık. İşte şöyle hal aldı arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoma görüşmek üzere.